Merhaba, Galatasaray ekibi. Sizi sevindirerek sizlere sevdiğiniz Galatasaray takımının tüm yeniliklerinden haberdar etmek için daha fazla özel içerikle geri döndüğümüzü belirtmek isteriz. Kanala abone olmayı ve takımımıza olan tutkulu topluluğumuzu güçlendirmek için o beğeniyi unutmayın. Galatasaray Teknik Heyeti, sezon öncesi hazırlık kampında sahaya yansıyan performanslarıyla göz dolduran Nicolo Zaniolo'yu yakından izliyor. İtalyan orta saha oyuncusu, antrenmanlarda sergilediği yetenek ve enerjiyle teknik ekibin dikkatini çekmeyi başardı. Zaniolo'nun Galatasaray'ın gelecek planlarında önemli bir yere sahip olabileceği düşünülürken, takımın oyun anlayışına nasıl uyum sağlayacağı merak konusu oldu. Taraftarlar ise onun sahadaki hareketliliği ve oyun zekasına büyük umutlar bağlıyor. Teknik direktör Okan Buruk, Zaniolo'nun performansını değerlendirmek için özel bir özen gösteriyor. Buruk'un gözünde sadece yetenekli bir futbolcu değil, aynı zamanda takıma liderlik yapabilecek, mücadeleci ve sorumluluk alan bir oyuncu görmek öncelikli. Hazırlık maçlarındaki performanslar ve antrenmanlardaki disiplini, Buruk'un kafasında oyuncunun geleceğine dair ilk sinyalleri veriyor. Galatasaray'ın hedeflerine ulaşmasında Zaniolo'nun rolü, teknik ekip tarafından detaylı olarak analiz ediliyor. Son dönemde teknik heyetin Zaniolo üzerindeki ilgisi artarken, karar süreci de giderek hızlanıyor. Galatasaray yönetimi, transfer sezonunun sonuna kadar oyuncunun takıma tamamen adapte olup olmayacağını ve formda kalıp kalamayacağını dikkatle takip ediyor. Buruk ve ekibi, sadece bireysel performansa değil, aynı zamanda takım içindeki kimyaya da büyük önem veriyor. Çünkü Zaniolo'nun takım arkadaşlarıyla kuracağı uyum, sahadaki başarının anahtarı olarak görülüyor. Bu süreçte taraftarlar, hem sosyal medyada hem de maçlarda Zaniolo'ya olan ilgilerini artırarak oyuncuya destek veriyor. Onun performansını yakından takip eden Galatasaraylılar, İtalyan futbolcunun takımın hücum gücüne ciddi katkılar sağlayacağını düşünüyor. Zaniolo'nun özellikle hızlı ve yaratıcı oyun tarzının, Galatasaray'ın hücum hattında yeni bir soluk getireceği görüşü hakim. Taraftarların heyecanı ve beklentisi, teknik ekibinde motivasyonunu yükseltiyor. Önümüzdeki günlerde teknik direktör Okan Buruk'un vereceği karar, Nicolo Zaniolo'nun Galatasaray'daki kaderini belirleyecek. Başarılı futbolcunun takımda kalması halinde, Galatasaray'ın ligde ve Avrupa arenasında daha iddialı bir sezon geçirmesi bekleniyor. Ancak olası gelişmeler ve stratejik hamleler, futbol severlerin büyük ilgisini çekmeye devam ediyor. Siz de bu heyecan dolu süreci takip etmeyi unutmayın, çünkü Zaniolo ve Galatasaray arasında yaşanacak her adım, sarı kırmızılı camiada yeni bir dönemin habercisi olabilir.
Galatasaray'ın kalesini güçlendirmek için yaptığı flash hamleler arasında, Manchester City ve Brezilya milli takımının yıldız kalecisi Ederson'a olan yoğun ilgisi dikkat çekiyor. Premier Lig'in en güvenilir eldivenlerinden biri olarak kabul edilen Ederson, kariyerinde kırdığı rekorlar ve sergilediği istikrarlı performansla tüm dünyanın beğenisini kazandı. Özellikle Manchester City'deki başarılı sezonları ve üst üste aldığı Luva de Ouro, Altın Eldiven ödülleri onu hedef listelerinin en üst sırasına taşıdı. Sarı Kırmızılı yönetim, deneyimli kaleciyi kadrosuna katarak hem savunma hattını sağlamlaştırmayı hem de takıma liderlik edecek bir figür kazandırmayı amaçlıyor. Ederson'un transferi, Galatasaray'ın sadece sahada değil, prestij ve motivasyon anlamında da büyük bir adım atmasını sağlayabilir. kırk milyon euroluk rekor transfer bedeliyle Benfica'dan Manchester City'ye geçen ve orada adeta bir efsane haline gelen kaleci, genç ve dinamik yapısıyla Galatasaray'ın gelecek hedeflerine uyum sağlayacak önemli bir isim olarak görülüyor. Sarı kırmızılı taraftarlar, böyle üst düzey bir kalecinin gelmesi halinde takımın hem Süper Lig'de hem de Avrupa'da daha iddialı ve dayanıklı olacağını düşünüyor. Yönetim ve teknik heyetin Ederson transferindeki son gelişmeleri yakından takip ettiği ve önümüzdeki günlerde net bir kararın çıkması bekleniyor. Bu büyük transfer hamlesi, Galatasaray'ın geleceğini şekillendirecek kritik bir dönemeç olabilir. Ederson'un kalede sergilediği üstün yetenekler, onun neden dünyanın en iyi kalecilerinden biri olarak görüldüğünü açıkça ortaya koyuyor. Mükemmel refleksler, oyun okuma becerisi ve topa hakimiyetiyle rakip atakları adeta bir duvara çeviriyor. Ayrıca topu oyuna hızlı sokma kabiliyeti ve pas dağıtımındaki ustalığı, modern futbolun gerektirdiği oyun kurucu kaleci profilini tam anlamıyla yansıtıyor. Galatasaray'ın savunma hattını güçlendirmekte kalmayacak, aynı zamanda hücuma çıkışlarda da takımına büyük avantajlar sağlayacak. Taraftarlar, Ederson'un bu yüksek performansının sarı kırmızılı formayla nasıl bütünleşeceğini merakla bekliyor ve onun sahadaki liderliğiyle takımın yeni bir döneme adım atacağına dair büyük umutlar besliyor. Devam etmeden önce, bağlantıyı güçlendirmek nasıl olur? Hemen beğen tuşuna basın ve kanalımıza abone olarak Galatasaray'ımızın özel sürprizlerini kaçırmayın. Şimdi birlikte ilerleyelim. Futbol severlerin ve uzmanların yakından takip ettiği Ederson, iki bin yirmi iki yirmi üç ve iki bin yirmi üç yirmi dört sezonlarında Manchester City'de gösterdiği üstün performansla kalecilik standartlarını yeniden belirledi. Her iki sezonda da maçların büyük çoğunluğunda rakiplerine gol izni vermeyen Ederson, kritik kurtarışları ve sakin oyunuyla takımının defans hattını adeta bir kale gibi korudu. Özellikle iki bin yirmi iki yirmi üç sezonunda sergilediği konsantrasyon ve refleksler, Manchester City'nin lig ve Avrupa arenasındaki başarısında kilit rol oynadı. iki bin yirmi üç yirmi dört sezonunda ise istikrarını sürdürerek hem saha içi liderliği hem de maç kazandıran müdahaleleriyle taraftarların ve teknik ekibin güvenini perçinledi.
Galatasaray'ın Ederson transferinde ısrarcı olması, sarı-kırmızılı ekibin savunma hattını dünya çapında bir seviyeye taşıma hedefinin açık göstergesi. Manchester City'de uzun yıllar boyunca edindiği deneyim ve yüksek performansıyla Ederson, Galatasaray'ın hem Süper Lig'de hem de Avrupa'da daha iddialı ve dirençli bir takım olmasına büyük katkı sağlayabilir. Onun kaleyi güvence altına alması, defans oyuncularına da ekstra özgüven kazandırarak takımın genel oyun kalitesini artıracaktır. Taraftarlar, Ederson gibi dünya standartlarında bir kalecinin gelmesiyle takımın yeni bir şampiyonluk serüvenine adım atacağına dair büyük umutlar besliyor. Galatasaray taraftarları, şimdi tam da bu büyük transfer hamlesiyle ilgili düşüncelerinizi duymak istiyoruz. Ederson gibi dünya çapında tecrübeli ve yetenekli bir kalecinin takıma katılması sizce ne kadar kritik bir avantaj sağlar? Onun keskin refleksler, yüksek konsantrasyonu ve oyun içindeki liderliği, Galatasaray'ın savunma hattını nasıl dönüştürebilir? Sizce Ederson, uzun yıllardır aradığımız o güvenilir kale duvarı mı olacak ve takımımızın Süper Lig ile Avrupa'daki iddialarını yukarılara taşıyacak mı? Bu kadar önemli bir ismin gelişi, maçların kaderini değiştirecek anlarda nasıl fark yaratabilir? Endişeleriniz, beklentileriniz ve heyecanlarınız nelerdir? Söz sizde, sesinizi yükseltin, Galatasaray'ın geleceğine yön verecek bu önemli karar sürecine katkıda bulunun. Aynı zamanda, Ederson'un Galatasaray formasıyla ortaya koyacağı performanstan neler bekliyorsunuz? Onun varlığı, takımın saha içi uyumu ve motivasyonu üzerinde nasıl bir etki yaratabilir? Bu sezonlarda gösterdiği istikrar ve üstün performans, sarı kırmızılıların hücum hattını daha rahat ve özgüvenli oynamasına olanak sağlayacak mı? Teknik heyetin ve yönetimin bu transferle birlikte neler planladığını düşünüyor, önümüzdeki sezonun Galatasaray için bir dönüm noktası olacağını düşünüyor musunuz? Görüşlerinizi, umutlarınızı ve beklentilerinizi bizimle paylaşın, çünkü bu süreç sadece bir transfer değil, Galatasaray'ın geleceğini şekillendirecek büyük bir yolculuğun başlangıcı olabilir. Galatasaray'ın günlük haberleriyle bağlantıyı koparma. Devam eden özel güncellemeleri almak için abone olun ve beğenmeyi unutmayın. Yorumlarınızı paylaşarak Galatasaray için hayati önem taşıyan görüşlerinizi belirtin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.